Ya Rabbel Alemin, doğru İslam'ı ve İslam'a layık doğruluğu ihlasla yaşamam için bana yardım et. Dininin güzelliklerini yaşantımla göstermeyi ve böylece insanlara İslam'ı doğru şekilde tebliğ etmeyi nasip et. İnsanların İslam'ı sevmesine ve hidayetine bizi aracı eyle Allah'ım. Hayatın zorlukları ve ağırlıklarına karşı bana dayanma gücü ver. Ayaklarımı hak yolda sabit kıl. Üzerime öyle sabır yağdır ki kalbimi ve ruhumu şikayetçilikten, isyandan, acelecilikten ve tahammülsüzlükten arındırsın. Allah'ım, Kur'an'ın ışığıyla yolumu aydınlat. Kur'an'ı okumak, anlamak ve yaşamak için bana yardım et. Kur'an ilkelerini hayatımın her alanına hakim kılmak için anlayışımı, imanımı, teslimiyetimi ve tevekkülümü arttır. Ey Rabbim, ben senden razıyım. Senin hikmetine, kudretine, ilmine ve iradene güveniyorum. Gönderdiğin kitaba ve elçine gönülden inanıyorum. Sen de benden razı ol. Beni dünyada ve ahirette razı olduğun salih kullarına yoldaş eyle. Ey İslam ile yeryüzünü şereflendiren Rabbim, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Bizi kendine kul kabul et. Senin adını anan kullarını hataları ve eksiklikleri nedeniyle zalimlerin, hainlerin, İslam düşmanlarının insafına terk etme. Bizi onlar için imtihan aracı kılma. Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim, kalp katılığından, merhametsizlikten ve halden anlamamaktan sana sığınırım. Sonsuz rahmetin ve merhametinle kalbimi yumuşat ve merhametimi artır ki sözlerim ve davranışlarım da merhametli olsun. Allah'ım, bana, anne ve babama, aileme verdiğin nimetlere gereği gibi şükredebilmem için bana yardım et. Şükürsüz, zikirsiz ve duasız yaşamaktan sana sığınırım. Razı olacağın erdemli davranışlara ve hayırlı işlere beni yönelt. Rahmetini bizden esirgeme Allah'ım. Amin.